Bir de sağdan soldan gidiyor bak.
Uçak uçak.
Uçak değil. Uçak değil.
Uçak anne, uçak.
Uçak. Çanakkale'den kalktı herhalde.
Ne uçağı oğlum ya? Demin şurada kapatıverdi lafı.
Dur bir dakika anne.
Sen ne yapıyorsun?
Kayda alıyorum.
Almıyorsun, hiçbir şey almıyorsun.
Anneciğim görüyor musun benim ekrandakini Allah aşkına konuşuyor.
Görüyorum ekrandakini.
Dönüyor dönüyor.
Uçak gibi bir şey bu ya.
Değil hayatım değil. Bak şimdi şey dönme değil. O tepeye çıkıyor çıkıyor aşağı düşüyor, sönüveriyor.
Dur bakalım.
Nereye kadar gidecek merak.
Uçak uçak.
Değil ya ne uçağı. Demin de helikopter dedim.
Sesi gelmiyor.
Bir ara geldi, kayboldu.
Hacer demin de öyle tepeye çıktı. Ondan sonra aşağı pike gibi yaptı. Kayboldu gitti.
Belki insansız uçaktır.
Gökçeada'ya gidiyor, Gökçeada'ya. Alacağını aldı. Gökçeada'ya gidiyor.
Yakınlaştırdım, dibine kadar gittim ışık olarak görünüyor.
Evet.
Gece görüşünü aldım.
Şey filan da olur. Planör filan da olabilir. Bir kere geçiyordu böyle vardı görmüş.